Bilmiyorum fark ettiniz mi ama Shift Delete Net YouTube kanalında günde en az iki video yayınlanıyor. Bu fuar günlerinde dört beş videoya kadar çıkıyor. E, haliyle insanlarda bir yorgunluk belirtisi de oluyor. Ve şu anda Shift Delete Net ofisinde tam yirmi beş kişi tam zamanlı olarak çalışıyor arkadaşlar. Ve günün sonunda ortaya bir kahve ihtiyacı çıkıyor. Bilinçaltımız her zaman bir kahvenin uykumuzu açtığını, bizlere enerji verdiğini söylüyor. Ben de ofiste olduğum günlerde her gün iki veya üç bardak kahve içiyorum. Hatta para verip cappuccino, ne bileyim ice latte, karamel latte gibi kahveler alıyorum. Çünkü ofisimizde sadece filtre kahve ve Türk kahvesi var. Ama şu anda yanımda olan Philips LatteGo elli beş çift sıfır adlı ürünle birlikte yirmiden fazla kahveyi ofise servis edebiliyorum. Bu videoyu çektikten sonra eminim Shift Delete Net ofisi daha mutlu olacaktır. Şimdi sözü daha fazla uzatmayalım. Bakalım Philips LatteGo bizlere nasıl bir kahve deneyimi sunacak? Gelin videoya başlayalım. Dilerseniz ilk olarak ürünün kutu içeriğiyle başlayalım. Direkt olarak kutunun içerisinden LatteGo elli beş çift sıfır çıkıyor arkadaşlar. Ve bazı parçalar da aslında kutu içeriğiyle birlikte geliyor. Mesela Aqua Clean filtresi kutu içeriğinden çıkıyor. Bu alttaki hazneler kutu içeriğinden çıkıyor. Ve burada kahve çekirdeğini koyduğunuz bir parça yine kutuyla birlikte geliyor. Ve pH değerini ölçmeniz için bir pH kağıdı da kutuyla birlikte geliyor. Bu videoda kurulumdan tutun bütün deneyimleri sizlere çok ince ayrıntısına kadar anlatmaya çalışacağım. Ürünün kurulumunu yapmamız gerekiyor. Kurulum gerçekten çok basit. Eğer bu ürünü almayı düşünüyorsanız veya aldıysanız bu videoyu sonuna kadar izleyin. Şimdi geçelim kurulum kısmına. Kuruluma başladık. Makinenin fişini taktık ve karşımıza ilk olarak dil seçeneği geldi. İstediğiniz dili seçtikten sonra LatteGo suyunuz için pH testi yapmanızı istiyor. Kutudan çıkan pH kağıdını evinizde kullandığınız suya sokun ve kaç tane kırmızı yandıysa bunu makinede işaretleyin. Bu işlemden sonra sağ tarafta bulunan su haznesine su eklemeniz gerekiyor. Bunu ekleyip makineyi çalıştırdıktan sonra su haznesini boşaltın ve kutudan çıkan Aqua Clean filtreyi ekrandaki gibi suya yatırın. Daha sonra bu filtreyi su haznesine taktıktan sonra hazneyi tekrar suyla doldurmanız gerekiyor. Kurulum tamamen bu kadar basit. Şimdi dilerseniz tasarım özelliklerine değinelim. Zaten tasarıma ilk olarak baktığınız zaman gerçekten yakışıklı bir tasarımı görebiliyorsunuz aslında. Bir mutfağa yakışacak bence en güzel ürünlerden bir tanesi diyebilirim. Bir air fryer, iki bence kahve makinesi olabilir. Çünkü air fryer'da çok daha fazla vakit geçiriyoruz yemek yaptığımız için. Ürüne ilk olarak baktığınız zaman LatteGo kısmını burada görüyorsunuz. Zaten ürün ismini bu kısımdan alıyor. Yani sütü köpürtme teknolojisi. Bu özellik gerçekten çok güzel. Çünkü bir kahveyi sütlü seviyorsanız eğer ki ve bu kahvenin içerisindeki süt köpürtülmüşse sizlere daha fazla lezzet sunuyor. Buradaki LatteGo kısmını direkt olarak çıkartabiliyorsunuz, yıkayabiliyorsunuz ve bununla birlikte sütü köpürtme işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz. Bunun kurulumu, takılması aşırı basit. Birazcık ileri geri ittirdikten sonra bu buradan çıkıyor arkadaşlar. Ama sizlere bir püf nokta vermek istiyorum. Bunun Kurulumunu yaptığınız esnada LatteGo'nun altında bir klips var. Bu klipsi buradaki haznenin altına tam oturtmanız gerekiyor. Çünkü süt koyarsanız eğer ki ve bu klips tam oturmazsa alt kısma süt aşağı doğru akar arkadaşlar. Bununla birlikte atık haznemiz var ve bir adet de damlama tepsimiz var. Siz bardağınızın boyutuna göre buradaki kafayı da yukarı aşağıya doğru hareket ettirebiliyorsunuz. Ekran tarafına baktığımız zaman kocaman büyük bir ekranımız var ve makineyi çalıştırmak için sadece bastım ve şu anda makine direkt olarak çalışmaya başladı. Eski makinelerde olduğu gibi bir bekleme süresi yok arkadaşlar. Direkt olarak yapmak istediğiniz kahveyi, kahve çekirdeğini buradan ekliyorsunuz. Bu öğütülmemiş olacak çünkü makine kendisi öğütebiliyor ve öğütülmüş bir kahveniz varsa direkt olarak bu orta kısımdan koymanızı tavsiye ediyorum. Yapmak istediğiniz ne var? Mesela cappuccino yapmak istiyorsunuz. Direkt olarak cappuccino'ya bastıktan sonra makine sizlere üç dört dakika içerisinde bir cappuccino verebiliyor. Veya buzlu bir kahve yapmak istiyorsunuz. Artık elli beş çift sıfır serisiyle bu da mümkün arkadaşlar. Sadece bardağınıza altı veya sekiz tane buz eklemeniz yeterli ve makine diğer kalan işlemleri kendisi otomatik bir şekilde gerçekleştirebiliyor. Bu tarafa geçtiğimiz zaman burada bir su haznemiz var. Şöyle çektiğiniz esnada çok basit bir şekilde açılıyor. Çok akıllı bir ürün olduğunu belirtmek istiyorum. Süt yoksa süt yok uyarısı veya suyunuz bittiyse su yok uyarısı veya buradaki atık haznesinin dolduğunu makine sizlere buradaki ekrandan söyleyebiliyor arkadaşlar. Temizlik haznemiz var. Zaten makine her başladığında bir temizlik gerçekleştiriyor ancak derinlemesine bir temizlik yapmak isterseniz buradaki ekrandan bunu yönetebiliyorsunuz. Bunun yanı sıra ekranda kullanıcı profili var. Siz diyelim ki çok fazla cappuccino tüketiyorsunuz. Her gün bunu yapıyorsunuz. Buradan bilgilerinizi girdikten sonra makine artık kendini ona göre, yani cappuccino'ya göre programlayabiliyor. Valla ben bu arada Ice Latte çok seviyorum. Zaten az sonra birlikte yapacağız. Tasarım kısmını bitirdikten sonra ürün özelliklerine birazcık değinmemiz gerekiyor. Çünkü su haznesinin içerisinde bulunan Aqua Clean filtre bizlerin sağlığını oldukça koruyor. Neden? Çünkü buradaki suyun kireçten arındırılmasını sağlıyor. Bu arada merak edenleriniz için kahveyi öğüten bıçaklar seramik bir yapıda bizleri karşılıyor ve sizlere on beş on altı bardaklık bir kahve imkanı sunabiliyor. Buradaki kahve haznesi iki yüz yetmiş beş gramlık bir bölmeye sahip ve yirmi çeşit içeceği yapabiliyorsunuz. Espresso, latte, cappuccino gibi sıcak içeceklerin yanı sıra soğuk kahve seçenekleri de sunuyor. Silent Brew teknolojisinden de bahsetmek istiyorum çünkü yüzde kırk daha sessiz çalışma imkanı sunuyor önceki modellere göre. Hızlı başlangıç özelliğiyle makine açıldıktan sonra hiç beklemeden kahvemizi hızlı bir şekilde hazırlayabiliyoruz. Tabii bir de Home I D uygulaması var. Siz buradaki kahve makinenizi telefonunuzdan yönetebiliyorsunuz. Farklı tarifler alabiliyorsunuz. İnsanlar neler paylaşmış bunlara bakabiliyorsunuz. Kullanım kılavuzu gibi detaylara, ne tür kahve yaptıklarına yine bu uygulamadan bakabilmek mümkün. Şimdi geldik en keyifli ana. Bir kahve yapalım. Ofistekilere buzlu bir kahve, cappuccino veya farklı tarifleri deneyeceğiz. Zaten siz detaylar kısmında gördünüz yapılan kahveleri ama şimdi bir canlı canlı yapalım ve ses şiddeti ne durumda buna bakalım arkadaşlar. Şimdi ilk olarak ben bu arada baya böyle bir şey yapacağım. Ne yapmak istiyorum mesela? Ice latte yapacağım ama bir dakika, buzluktan buz alacağım. Şimdi ilk olarak bardağımıza buz eklememiz gerekiyor. Zaten Ice Latte'ye bastığınız zaman ekranda bardağınıza altı veya sekiz tane buz ekleyin diyor arkadaşlar. Of, bayağı oldu şu an.
Ben bayağı bir buz sevdiğim için biraz fazla attım. Sonrasında ileri diyorum arkadaşlar. Bakın burada kahvenin yoğunluğunu ayarlayabiliyorsunuz. Ben ekstra shot'lı istediğim için bunu en sona aldım. Bir yana geçtiğim zaman da sütün köpüğü nasıl olsun diyor. Yine bunu orta kıvamda diyorum ve başlattıktan sonra görmüş olduğunuz gibi ürünün sesi de bu şekilde arkadaşlar. Bence gayet yeterli bir ses seviyesi var. Şuradan kahvelerin gidişi çok güzel oluyor. İzlemesi bayağı keyifli. Şu anda sütü ayarladı ve kahve takviyesi geliyor. Şu görüntünün güzelliği beni çok mutlu ediyor. Tam olarak bitmedi. Şimdi ekstra shot geliyor. Ve şu anda ekranda afiyet olsun yazısını gördüm ve bardağımı artık alabilirim. Soğuk bir kahve keyfi şu anda huzurlarınızda. Gerçekten çok keyifli. Şimdi buraları hiç kesmeden temizlik kısmını göstermek istiyorum sizlere. Kahveme devam edeceğim, merak etmeyin. Süt bittiği esnada ne yapıyorsunuz? Zaten bu tak çıkar mantığıyla çalışıyor arkadaşlar. Direkt olarak çıkartabiliyorsunuz. Bu LatteGo kısmı iki parçalı. Direkt olarak bu siyah kısmı çıkartabiliyorsunuz. Bunu yıkayabiliyorsunuz. Ve buradaki hazneyi de bulaşık makinesinde elde yıkayabilirsiniz. Şimdi bunu bir kenara bırakacağım şöyle. Bakın bu aşağı yukarı zaten oynayabiliyor. Bardağınızın boyutuna göre ayarlayabiliyorsunuz. Ve alttaki atık haznesini de şu şekilde çıkarttıktan sonra bakın bu aslında kocaman bir hazne. Kahveler buraya birikiyor. Yaptığınız kahveler. Yine bu kısım çıkıyor. Burayı da ıslak nemli bir bezle silebilirsiniz. Ve daha sonrasında buradaki atık suyu boşalttıktan sonra şunu şöyle hafif ileri ittikten sonra işlem bu kadar basit. Bu arada kahve öğütme ayarlarınız da var. Tam on iki farklı ayarda kahve öğütebiliyorsunuz. Buradaki sıcaklık doksan ila doksan sekiz dereceye ulaşabiliyor arkadaşlar. Ekstra shot özelliğini aktif ederek daha fazla kahve, daha yoğun bir lezzet tadımı yapabiliyorsunuz aslında. Şimdi ben kahve kültürü çok olan bir insan değilim arkadaşlar. Şöyle ki kahve içmeyi seviyorum ancak hızlı bir şekilde ve lezzetli olması benim birinci kuralımdır. Kahve tiryakileri varsa eğer ki bu makinenin ekstra avantajlarından da yorumlarda bahsedebilirler. Mesela benim çok fazla kahve içen arkadaşım var. Kahve tiryakisi olanlar var. Mesela espresso için ayrı, farklı kahve türleri için farklı aksesuarlar alıyorlar vesaire. Ancak Philips LatteGo'da öyle bir durum söz konusu değil. Tek bir tuş sayesinde yirmiden fazla kahveyi yapabiliyorsunuz ve son olarak sizlere ayarlar kısmından bahsetmek istiyorum. Buraya geldiğiniz zaman mesela ekran parlaklığım az önce azdı. Bunu en yükseğe alabildim. Buradan su sertliğini, bekleme süresini, parlaklığı, ekran arka ışık ayarlarını yapabiliyorsunuz. Fincan ışıkları, durulama gibi, sıcaklık gibi farklı ayarları da yine buradan yönetebiliyorsunuz arkadaşlar. Ürün benim gerçekten çok hoşuma gitti. Hatta Instagram hesabımda da bir story atmıştım zaten ve ofisteki arkadaşlarıma çok güzel kahveler hazırlamış bulundum.
Peki siz bu kahve makinesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce fiyatına değer mi? Açıklamalar kısmında güvenilir bir şekilde satın almanız için bir link de bırakıyorum arkadaşlar. Eğer kahveyi seviyorsanız bence bir bakın derim. Ha, son olarak şunu da hesapladım. Yani nasıl bir hesaplama yaptım? Buradaki kahve kısmına ben yaklaşık bir iki yüz liralık e, öğütülmemiş kahve aldım. Bu öğütülmemiş kahve ile on beş yirmi bardak arasında bir kahve aldım. Şimdi normal bir kahveyi cappuccino veya latte'yi yüz liradan hesapladığımız zaman yirmi tane bardak ne yapıyor? iki bin lira bir para yapıyor. Ancak siz iki yüz liraya onda biri fiyatına kadar daha uyguna kendi kahvenizi evde daha güzel bir şekilde yapabiliyorsunuz. Bu da ufak bir hesaplamaydı. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle.